Almanya'dan çıktım da gelirim deyin. Hiç aklıma gelmedi de ölürüm deyin. Ufacık yavrularımı da görürüm deyin. Yata yata yerde yanlarım çürüdü. Bahar geldi yaz, karlar eridi. Adımı sorarsan da nazırdır nazır. Kazıldı mezarım, cenazem hazır. Yetiştin arkamdan kıratlı kızdır. Yata yata yerde yanlarım çürüdü. Bahar geldi yaz, karlar eridi. Kunduran aldım da üstü silmedim.